Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta shader modunu nasıl yükleriz onu göstereceğim size. Arkadaşlar bunun için ilk önce internet TLauncher yazıyorsunuz. Tabi benim tarayıcım Google, sizin Opera da olabilir, Opera GX de olabilir. Yani. Buradan Download TL'ye tıklıyoruz. Burada platformumuzu seçiyoruz. Windows mu, Apple mı, Linux mu? Benimki Windows. Böyle indiriyoruz. Bir de Java'yı indiriyor arkadaşlar. Size bu uzun da sürebilir, kısa da sürebilir. O bir yandan da sizin internetinizde kalmış. 50 megabit mi, 100 megabit mi? Artık bunu kapatabiliriz. Burada install diyoruz. Ve Java'yı yükledim. Sonra da buraya tamam basıyoruz. Burada bir şey yüklüyor. Bunu bekleyelim. Galiba TLauncher açıyor. Evet. Ben arkadaşlar bu sürüm birazcık eski bir sürüm yaptım. Arkadaşlar yani 1.8 Forge Optifine seçiyorsunuz. Böyle burada isminizi giriyorsunuz. Bir tane isim. Sonra burada install'a basıyoruz. Bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar skin istiyorsanız buradan hesap açıyorsunuz. Hesabınıza skin yüklüyorsunuz. Yeşil skinler de var ama onlar para istiyor. Bir de arkadaşlar bir de karakterin arkasında kanat diye bir şey var. O da para istiyor bunda. Şurada ben de 50 megabit indiriyor. Burada 5 megabit yazdığına bakmayın. Burada 10 megabit yazsa 100 megabit olacak. Yani böyle bir şey var. O da arkadaşlar 1.17 skinler çalışıyor. Neden? Çünkü burada böyle TL işareti olması gerekiyor. O TL işareti gelince çalışacak. Ve arkadaşlar sürümümüz indi. Şimdi bir tane shader pack indiriyoruz ilk başta.
Buraya yazın. Benim size önereceğim shader'lardan biri. İsmini hatırlayayım. Hatırlayamadım. Şuraya yazın. Çıkacaktır. Shader pack olarak. Tabi başka shader'lar da yükleyebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada Sildur yüklemeyin. Sildur yüklerseniz bilgisayarınızı çok kastırıyor. Ben bir onu bulayım. Ultra Shader falan yazıyorduk. Ultra Shader. Shader mod. Neyse biz başka bir shader pack yükleyelim. Hatırladım arkadaşlar. Zeus. Zeus Shader. Bu arkadaşlar güzel. Yani benim gibi 1050 Ti kullanıyorsanız 50 ile 60 arası bir FPS alacaksınız. Yükle dursun. Bir yana biz bunu açalım arkadaşlar bir. Dünya falan oluşturalım. Çünkü öyle olacak. Orada da yükledi galiba. Buradan da ben bir hemen Türkçe yapayım. Arkadaşlar bu dünyanın yaratıcı olması zorunlu değil. Ben öylesine yaptım. Bakalım şimdi. Video ayarları. Bu arada arkadaşlar Dynamic Lights'da şey elinize şöyle göstereyim. Ben karakter ne olmuş ya? Böyle bazen <laughs> karakter olabiliyor. Meşale. Ben şimdi Dynamic Lights'ı açtığım için elime meşale aldığımda böyle ışıklanacak.
Peki şey gelmiş mi? Shaders. Tamam. Fast. Arkadaşlar böyle ilk önce performansa giriyorsunuz. Burada fast render kapalı yapıyorsunuz. Buna shader folder diyoruz. Sonra burada indirdiğimiz shader buraya atıyoruz. Neredeydi bu? Heh. Shader pack. Buraya attık. Ve geldi arkadaşlar. Tıklıyoruz. Bir iki kere. Tamam diyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere tabii böyle birazcık değişik oldu. Olanık gibi oldu. Shader'ımız oldu. Böyle. F3'e basalım. 40 FPS alıyormuşum. Ben onu düz dünyada yaptım şu an. Şöyle. Arkadaşlar böyle güzel. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Herkese bay bay.